Merhaba arkadaşlar, Kaspa'nın Eylül 2023 sonu değerlendirmesini yapmak istiyorum. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz muhtemelen en güncel bilgileri almış olacaksınız. Öncelikle hem beni hem de Kaspa Türkiye Telegram kanalını takip etmeyi unutmayın. Bu benim Twitter adresim. Ulaşabilirsiniz, buradan ekleyebilirsiniz beni. Bu da Kaspa Türkiye. İkisinin de linklerini açıklama kısmında bulabileceksiniz arkadaşlar. Kaspa 20 Eylül 2023'te şurada gördüğünüz üzere 0,0054 seviyesinde all time high rekorunu kırdı. CoinGecko'daki verilerine ve grafiğine bakarsak mevcut market cap seviyesi 1 milyar dolar üzerinde ve CoinGecko sıralamasında da 44. sırada şu an. Yatırımcısını oldukça mutlu etmiş durumda. Geçmişten bu yana tüm Twitter gönderilerimde ve YouTube videolarımda Kaspa'ya uzun vadede yatırım yaptığımı anlattım. Bu benim için birkaç aylık bir serüven değil. Kaspa'ya uzun vadede ne kadar inanıyor olsam da bu yolun inişli çıkışlı olacağını sürekli zaten söylüyorum. Sizin beklentileriniz, maddi durumunuz ve sabrınız benim gibi olmak zorunda değil. Dolayısıyla herkes kendi seçimlerini kendi yapmalı. Düşüşlerde moraliniz bozulacaksa, sıfıra gitmeyi göze alamıyorsanız bu sektörden zaten uzak durmalısınız. Düşüşler bu sektörün olmazsa olmazı. Geçmişte oldu ve olmaya da devam edecek. Zaten Kaspa fiyat grafiğine de baktığımızda bunun daha önce defalarca gerçekleştiğini, fiyatın yarı yarıya düştüğünü bile görebiliriz. Bakın buralarda şu an belki çok küçük gözüküyor ama yarı yarıya bir düşüş burada var. Bir başka yarı yarıya düşüş burada var. Bir başka düşüş burada var. Yani bunlar hep olacak. Dünyada Bitcoin dahil olmak üzere bu süreçten geçmeyen coin yok arkadaşlar. Hepsi bir noktada dramatik düşüşler gördü ve görmeye devam edecektir. Buna psikolojik ve maddi açıdan hazır olun. Ben uyarımı yapıyorum. Ancak tüm bunlar Kaspa'nın muhteşem teknolojisini göz ardı etmek demek değil. Özellikle Twitter'da bazı arkadaşların yersiz ve yanlış yaklaşımlarını sıklıkla görüyorum. Kaspa'nın kaç x yaptığı üzerinden gelecekte kaç kat artabileceğini yorumlayan bazı bilgisiz arkadaşlar var. Bilgisiz olmaları sorun değil. Ancak takipçiler için gerçekten üzülüyorum. Henüz market cap yani piyasa değeri kavramı üzerinden proje değerlendirmesi yapmayı bilmeyen insanların takip edilmesi oldukça üzücü. Ancak yapacak bir şey yok elbette. Kaspa Trilemmayı çözen tek Proof of Work proje durumundadır. Üstelik bunu ben söylemiyorum arkadaşlar.
Şuradan ulaşabilirsiniz. Bu adam Binance'ın listeleme lideri Nicolas Sismil. Bunu kendisi yazarak Medium blog yazısında zaten kaleme aldı. Trilema'nın çözüldüğünü BlockDAG'le, zaten BlockDAG'i kullanan Kaspa, burada Kaspa'dan bahsediyor. Kendisi burada zaten kaleme aldı. Dileyen açıklama kısmındaki linkten bu yazıya ulaşabilir, inceleyebilir. Dolayısıyla projeler sadece dolaşımdaki coin miktarı, sadece mevcut durum, sadece yaptığı ve yapacağı kazanç miktarı üzerinden değil, geçmişteki çalışmalar ve gelecekteki planlar üzerinden de değerlendirilmelidir. Bu bakımdan Kaspa'nın sadece %30'unu gördüğümüzü düşünürsek, yani %30'unu gerçekleştirdiğini, yapmak istedikleri şeyin sadece %30'unu gerçekleştirdiğini düşünürsek, önümüzde gerçekleştirilmesini beklediğimiz %70'lik bir potansiyel varken değerlendirmelerimizi çok daha dikkatli yapmak zorundayız. Yoksa Kaspa lafı ağzımıza tıkayabilir, geçmişte olduğu gibi. Elbette Kaspa'nın arkasında VC'ler, borsalar olmaması müthiş bir güven veriyor. Projede balinalar elbette var arkadaşlar. Balina olmayan bir proje yok. Bunu bir kere iyice anlamak lazım. Altın ve gümüşün bile balinası var. Birileri projeyi erkenden görüp, inanıp yatırım yaptıysa bunun ödülünü alır. Bu bu kadar basit. Zaten hepimizin de amacı bu şekilde proje bulmak değil mi? Kendimizi kandırmayalım ve dürüst olalım. Dolayısıyla bunlar olacak. Bundan kaçış yok arkadaşlar. Önemli bir gelişme arkadaşlar. Şunu güncelleyeyim öncelikle. Kaspa'nın hash rate'i 30'lara ulaştı. Ufak bir düşüş var şu an. Kaspa'nın hash rate'i rekorlar kırmaya devam ediyor ve gerçekten bunu görmek çok sevindirici. Projeye ilgi sürekli artıyor. Madencilerin Kaspa'yı tercih etmesi bence önemli bir ipucu. Zira bu donanım yatırımları kısa vadede değil, daha uzun vadede sonuç verecek şeyler. Fiyat konusunda endişeler olması çok normal. Belki bir noktada ciddi bir düşüş görebiliriz. Bu konuda kimse yatırımcıları boşa heveslendirmemeli elbette. Ancak hash rate'in artması oldukça önemli. Neden önemli? Hash rate madencilikte önemli bir mevzu. Madenciler kripto para birimi madenciliği yaparak ödül kazanırlar. Ödül yeni bloklar eklendiklerinde blok ödüllerinin yanı sıra işlem ücretlerinden de oluşabilen bir şey. Hash rate ne kadar yüksek olursa bir madenci blok zincirine daha hızlı yeni bloklar ekleyebilir ve daha fazla ödül kazanabilir. Aynı zamanda daha yüksek bir hash rate blok zincirinin daha güvenli olmasını sağlar. Çünkü bir saldırganın müdahale yapması daha zor hale gelir. Hash rate madencilerin kullandığı donanımın kalitesine ve performansına bağlı. Yüksek performanslı donanım yüksek bir hash rate sağlayabilir ve bu da madencilerin daha fazla ödül kazanmasına yardımcı olabilir. Hash rate'in yüksek olması aynı zamanda blok zincirindeki işlem doğrulama sürecini daha hızlı tamamlamak için gereken enerji ve kaynak kullanımını da arttıran bir şey.
Zorluk artar, ayrıca ödüller de zamanla azalıyor. Kaspa'nın emisyon takvimine bakarsak mevcut ödül ve gelecekteki ödül miktarlarını rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Şurada zaten içinde bulunduğumuz Eylül ayı itibariyle blok başına 174.61 Kaspa görüyorsunuz. Ekim ayının 7'sinde bu miktar 164.81'e düşecek arkadaşlar. Ayrıca dolaşımda ne kadar Kaspa olacağı da bu tabloda mevcut. Yaklaşık bir meblağ tabii ki bu. 21 milyar, zaten yaklaşık 20.8 milyar civarlarındayız şu an. Kaspa'nın büyük çoğunluğu mine edilmiş durumda. Fiyat bakımından inanılmaz iç rahatlatan bir şey. Zamanla daha da iyi olacak elbette. Kaspa şu an halen Rust diline geçmiş değil bildiğiniz üzere arkadaşlar. Rust diline geçişle alakalı olarak Kaspa geliştiricisi Shai Wyborski ile yaptığımız soru cevap etkinliğinde Rust dilinin mainnet'te aktif olması için Mart-Nisan 2024 gibi bir hedef göstermişti. Şu an test aşamasında saniyede 10 blok hızıyla yapılan testler çok iyi durumda gidiyor. Rust diline geçiş olmadan da uzun süredir beklenen DeGnite protokolü üzerinde çalışılamayacak elbette. Öncelikle Rust diline geçilmesi lazım. Takvim sarksa da ağın sağlığı açısından bu tarz süreçler normal arkadaşlar. Zira süreç içerisinde öngörülemeyen şeyler olabiliyor. DeGnite protokolünün önemli özelliklerinden biri gerçek zamanlı ağ koşullarına göre blok onay sürelerini ayarlayabilme yeteneği. Bununla alakalı videom da var, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilgilenmek isteyenler bakabilirler kanalıma. Bu ağ gecikme varsayımlarına dayanan geleneksel blockchain protokollerine göre daha verimli ve güvenli. DeGnite gecikmeye göre işlem yapıyor ve protokol ağ sağlıklı olduğunda yüksek hızlı, ağ yavaşladığında ise ek bloklar ekliyor. Bunun yanı sıra Kaspa'da yeni bir gelişme var arkadaşlar. Caspian Wallet. Caspium isimli yeni bir mobil cüzdan çıkması bekleniyordu zaten. Onun çıkışı da tamamlandı. Bu cüzdan telefonlarınıza kullanabileceğiniz sıcak bir cüzdan. Hem Android Store'da hem de Apple Store'da indirilebilir durumda. Kaspa bildiğiniz gibi bir topluluk projesi. Bu cüzdan da topluluk üyelerinin katkılarıyla oluşturulmuş bir cüzdan. Ben indirdim ve denedim. Oldukça da beğendim. Gerçekten her türlü fonksiyon düşünülmüş. Ortalama bir kullanıcı için yeterli. Kaspa Web Wallet ve Caspium aynı derecede güvenli arkadaşlar. Biyometrik koruma ve PIN koruması var. Elbette Tangem gibi soğuk cüzdanların yerini asla tutmaz. Zira Tangem'in özel anahtarı özel kartlarda saklanırken Caspium, işte Web Wallet gibi cüzdanlarda ise bu anahtarlar internete açık. Sonuçta cihazınızda saklanıyor. Elbette bu hemen hackleneceğiniz, fonlarınızı kaybedeceğiniz anlamına gelmez.
Bu oldukça zor bir şey. Ancak yine de en yüksek güvenlik seviyesini isteyenler Tangem gibi soğuk cüzdanları tercih etmeliler. Bu konuda da videom mevcut. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.